Kıymetli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Akıllarda şu soru var. Dünyanın en iyi savaş uçağı hangisi? Amerikan yapımı F otuz beş ve Rus yapımı Su elli yedi savaş uçakları dünyanın en gelişmiş beşinci nesil savaş uçakları arasında yer alıyor. A B D ve Rusya'yı temsil eden bu iki uçak, savaş, manevra, havada kalma süresi, motor gücü, hava saldırıları ve radar sistemi açısından farklılıklar gösteriyor. Dünyada SİHA'larla kazanılan ilk savaşı Türk orduları kazandı. Paradigma dönüşümünü başlatan Türkler oldu. Bu çok büyük bir şey. Kızıl Elma, F otuz beş denilen neslin ötesinde bir platform. Bütün geleceği üzerinde taşıyor. Ben size bugün detaylıca olacakları anlatayım. Merhabalar arkadaşlar, tekrar sizlerle birlikteyiz. Türkiye gizli projesini Yunanistan'a karşı mı kullanacak? Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Biz insansız hava uçağını yapmazsak ne olur? Aslında köprüden önce son çıkış derler ya. Teknoloji şu an bir anlamda patlama noktası, dönüşüm noktası. Bundan sonra hızlı bir dönüşüm göreceğiz hava araçlarının muharebesinde. Zaten biraz da Türkiye başlattı bunu. Dünyada SİHA'larla kazanılan ilk savaşı Türk orduları kazandı. Paradigma dönüşümünü başlatan Türkler oldu. Bu çok büyük bir şey. Bugün insansız savaş uçağı yapmazsak yarın mutlaka bunun müşterisi olacağız. Ben size teminatını verebilirim. İnşallah iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemizin ilk muharip insansız savaş uçağı olan Kızıl Elma'yı uçurmayı planlıyoruz. Peki gelelim F otuz beş konusuna. Türkiye'ye satılmayan F otuz beş savaş uçakları Yunanistan'a gidiyor. Yunan medyası Türkiye'nin Rus yapımı S dört yüz satın aldığı için çıkarıldığı F otuz beş programına Yunanistan'ın alınmak üzere olduğunu duyurdu. Türkiye S dört yüz krizine tepki olarak programdan çıkarılmış ve F otuz beş satışı yasaklanmıştı. Türkiye ile A B D arasında büyük krize sebep olan S dört yüz süreci sonrasında Washington yönetimi Türkiye'yi hem üreticisi hem de alıcısı olduğu F otuz beş programından çıkarmış ve Ankara'ya F otuz beş satılmamasına karar vermişti. F otuz beş satın alamayan Türkiye farklı alternatiflere yönelirken dikkat çekici bir iddia Yunan medyasından geldi. Yunanistan'ın çok okunan gazetelerinden Kathimerini, A B D'nin Yunanistan'da yirmi adet F otuz beş satmayı gündemine aldığını ve süreci hızlandırmak için çalıştığını aktardı. Yunanistan'la gerilim devam ediyor.
Bu büyük gerilimin nedeni Yunanistan'ın tavırları. Doğu Akdeniz'deki adımlar birilerinin uykusunu kaçırıyor. Asıl mesele S dört yüz, F otuz beş değil. Birileri kendi savaş uçağımızı yapmamıza karşı. Peki Yunanistan ve Türkiye arasında herhangi bir çatışma olur mu? Ben Yunanistan'ın böyle bir çılgınlığa giremeyeceğini düşünüyorum. Devlet aklı vardır. Çatışmaya girmez. İkili olarak oturup konuşulduğu zaman hallolmayacak bir mesele olmadığını biliyorlar. Ama Türkiye'yi de kışkırtmaya devam ediyorlar. Yunan Başbakanı'nın tek amacı seçimi kazanmak ve oy toplamak. Arkasına Amerika'yı aldı ve Amerika'nın kuklası oldu. Amerika ne derse tamam diyor. Bağımsızlığını kaybetmiş durumda. Adeta bir Amerikan mandası konumunda. Borç içinde yüzen Yunanistan nasıl hala Amerika'ya borçlanmaya devam ediyor? Orası da ayrı bir konu. Bir bakarsınız Yunanistan tamamen batar ve Amerika oraya da el koyar. Üstelik Yunanistan buna da karşı değil. Ülkesinin her yeri Amerika'nın üsleriyle dolu. Kısacası her an her şey gelişebilir. Hazırlıklı olmalıyız. Mitsotakis'in seçimde eli güçlenecek. Zaten dediğimiz gibi adamın tek hedefi seçimi kazanmak. Türkiye gibi gelecek yıl seçimlere gitmeye hazırlanan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in elinin bu hamleyle kuvvetleneceği de öne sürüldü. A B D'li yetkililerin Yunanistan'a yirmi adet F otuz beş satmayı planladığı ve yirmi F otuz beş daha satma opsiyonunun da olduğu belirtildi. Yunanistan'ın milyarlarca dolar ödemeyi göze alacağı belirtilirken, Pentagon'un bu süreci hızlandırmasının da olağan dışı olduğu kaydedildi. Haberde A B D'nin ve Pentagon'un bu prosedürü hızlandırmaya çalışması olağan dışı ve Mitsotakis'in A B D Kongresi'nde yaptığı bir konuşmadan sonra geldi. O konuşmada Mitsotakis, Joe Biden'a Türkiye'ye F on altı satılmaması çağrısını yapmıştı denildi. Yunanistan F otuz beşleri Türkiye'den uzakta tutacak. Soda, Andravida ve Araksos. Bunlar Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin A B D'den F otuz beş savaş uçaklarının konuşlandırmak için altyapısının uygunluğunun kontrol edilmesini istediği hava üslerinin adları. Teknik bir bilgi ama F otuz beşe sahip olan her ülke bu uçakların konuşlanacağı bir askeri üsse sahip olmalı. Türkiye eğer programdan çıkarılmasaydı satın aldığı F otuz beşleri öncelikle Malatya'da konuşlandıracaktı. Askeri üssün altyapısı da buna göre tekrar düzenlenmişti. Girit'teki Sauda üssünü zaten biliyoruz. Ama alternatif olarak belirlenen diğer iki yer ilginç. İkisi de Yunanistan'ın batısında. İyon Denizi ve ardında İtalya olan üsler. Fransa'dan aldığı Rafale savaş uçaklarını İzmir'in paralelindeki Tanagra üssüne yerleştiren Yunanistan'ın F otuz beşler için Ege'nin uzağında üsler bakması ilginç. Bu kararın Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sisteminden duyulan endişe başta olmak üzere çeşitli sebepleri olabilir.
Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Fakat mutlak görmemiz gereken bir olgu daha var. O da Washington'ın Başbakan Mitsotakis'in iki bin yirmi üç yılında yapılacak seçimleri kazanması için elinden geleni yaptığı gerçeği. Beyaz Saray, Mitsotakis F otuz beşleri propaganda malzemesi yapabilmesi için eşi benzeri olmayan hızda bir onay süreci işletme kararı almış. Bunu da Yunan medyası yazdı. Biden haksız değil. Ülkesini A B D'ye peşkeş çeken bir başbakan bulmuş, kaybetmek istemiyor. F otuz beşlerde son derece hassas teknoloji ve veriler bulunuyor. Bu uçaklar A B D'nin en pahalı savunma projelerinden biri olma özelliğini taşıyor. on yedi Kasım iki bin yirmi bir günü İngiltere'nin savaş uçağı F otuz beşin düşmesinin ardından soruşturma başlatıldı. Bugüne kadar İngiltere'ye ait F otuz beşler böylesi bir sorun yaşamamıştı. Fakat A B D'ye ait uçaklar birden fazla kazaya karıştı. A B D Savunma Bakanlığı uçakların yakıt tüplerinde bir sorun tespit edilmesinin ardından iki bin on sekizde tüm filonun uçuşunu durdurmuştu. O günkü kazaya başka bir uçağın karışmamış olması teknik bir hata veya insan hatası ihtimalini öne çıkarıyor. Konu hala gizemini koruyor. Türkiye'de yüz adet F otuz beş savaş uçağı almak için anlaşma yapmış ve çok sayıda ülkeyle birlikte ortak üretim programına dahil olmuş. Fakat Rusya'dan S dört yüz alması nedeniyle A B D tarafından bu programdan çıkarılmıştı. Dikkatinizi tam da bu noktada Yunanistan'daki Amerikan üslerinin artan varlığına çekmek isterim. Yunanistan adeta Amerika tarafından işgal edilmiş durumda. Hem de kurşun atılmadan. Ki bu durumdan Yunan muhalefeti de oldukça rahatsız. Amerika'nın ülke içindeki üslerinin sayısı da gün geçtikçe artıyor. Bu artış üs sayısıyla birlikte mevcut üslere gönderilen mühimmat ve teçhizatlardaki artışı da kapsıyor. Tam da bu noktada akıllara Amerika acaba bu hazırlığı Türkiye için mi yapıyor sorusu geliyor. Peki sizce Amerika ne planlıyor? Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.